Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Tekirdağ yerel basın olarak Ergene'de bulunan Serhat Bilardo işletme sahibi Akif Yümün'le birlikteyiz. Akif Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Sağ olun.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Tekirdağ halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Akif Yümün kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Akif Yümün bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum.
Hı hı.
Aslen Kars ilinde ikamet, ikamet ediyorduk.
Hı hı.
Baba devlet memuru olduğu için Tekirdağlara kadar geldik.
Hı hı.
Ama bunun öncesinde on iki yaşından beri bir sevdadır bende bilardo. on iki, evet, özel bilgim var.
Özel bir ilginiz var.
Daha öncesinde babamızla, babamızın da vasıtasıyla işletmecilik yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Bilardo spor okullarımız vardı. Bunları açtık.
Hı hı.
Yani sürekli bir ilgimiz oldu.
Hı hı.
Oyunculuğumuz oldu. Yaptık. Yani bilardoya karşı şöyle bir ilgim vardı. Çocukluk mesleğiydi benim için.
Hı hı.
Yani insan bilardo kurulumunda, bilardo yaptığım zaman gerçekten bir rahatlama hissediyordum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu meslekte yoğunlaştım. Bu meslekte yoğunlaştım. Ve
Burası kaç yıldır var peki? Daha sonrasında Serhat Bilardo'nun açılışı nasıl oldu öyküsü?
Serhat Bilardo'nun açılışı doksanlı yıllara bağlı.
Hı hı.
doksanlı yıllarda salon işletmeciliği olarak başladık.
Hı hı.
Daha sonrasında salon işletmeciliklerin arkasında bilardo spor okulları açtık.
Hı hı.
Kayseri Erkilet'te.
Hı hı.
Ve en sonunda, en sonunda iki bin yılında Tekirdağ Çorlu'da. O zaman Çorlu'yduk, şu an Ergene olduk.
Hı hı.
Ergene'de hizmet veriyoruz.
Süper. Tabii dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldiğinde, e, ne gibi hizmetler alabilir sizlerden Serhat Bilardo adına?
Bilardo adına şöyle, burada kendi salonumuzda oyun oynama hizmeti alabilirler.
Hı hı.
Bilardo masası alacak arkadaşlarımızla da bilardo masasında el istedikleri en ufak detaya varana kadar her şeyini detaylı bir şekilde anlatırız.
Hı hı.
En istedikleri, istediği malzemenin kalitesine göre, istediği malzemenin en alt seviyeden en üst seviyeye kadar kalite bakımından bütün hizmetlerimiz vardır.
Hı hı. Ya sadece hani salon işletmeciliği olarak değil, sizler, e, tedarik de sağlıyorsunuz yani bilardo olarak yani.
Evet, bilardo imalatı yapıyoruz.
Ha, sizler kendiniz imalatını yapıyorsunuz.
Evet, imalatını yapıyoruz.
Aa, süper.
İkinci el masalarımızın bakımını yapıyoruz.
Hı hı.
İkinci el masalarımızın revizyon işlemlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Yani ikinci el bir masa isteyen müşterimize bile sıfır ayarında masa götürüyoruz.
Süper.
Tekrardan boyanması, yenilenmesi, eksiklerinin giderilmesi ve bütün işçilik hizmetleri.
Hı hı.
Bilardonun en ufak cıvatasından kumaşının kalitesine, kumaşına kadar her şeyi, bütün tedariği sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve sadece Türkiye, e, Trakya içerisinde değil, bütün Türkiye bazında yapıyoruz bunu.
Süper. Hı hı. Tüm Türkiye'den yani talep doğrultusunda, e, sadece hani burada salon işletmeciliği olarak değil, Akif Yümün, e, bilardo ile alakalı ne varsa, yani, e, topundan ıstakasına, e, masasına, kumaşına kadar.
Evet. Evet, sadece bilardoda sınırlı kalmıyoruz. Bilardomuz yok.
Hı hı.
Langırt masamız, masa tenislerimiz, çocuk oyun makinalarımız, genelde e, e, dart makinalarımız, yani bütün istedikleri e, şey.
Ha. Hı hı. Ya tüm aktivite olarak siz, e, ofislere, evlere sipariş doğrultusunda, e, Serhat Bilardo şirketi adı altında aslında siz aktivite sporlarında tedarik sağlıyorsunuz.
Evet.
Hem imalatını hem de ürün tedariğini tüm Türkiye'ye sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine aktivite malzemeleri girince daha da önem arz ediyor. E, bu işin incelikleri nelerdir? Yani bu aşama nasıl ilerliyor?
Bu aşama e, ilk önce müşterimizin isteği doğrultusunda e, inceliyoruz, e, başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Müşterimizin ne istediğini, tam olarak ne istediğini soruyoruz.
Hı hı.
Profesyonel masa mı, sadece amatör masa mı, e, zaman geçirmek için mi istiyor, kendini geliştirmek için mi istiyor?
Hı hı. Hı hı.
E, ve ikinci bir kuralımız yerin e, doğruluğu. Yani yeri müsait ise, yeri müsait ise istediği doğrultuda, istediği malzemeyi, istediği kalitede.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz bugün birçok e, malzemenin birçok kalitesi var.
Tabii ki.
Bizde de öyle, yine öyle. Eskiden iki e, çeşit kumaşımız vardı. Şimdi on iki çeşide çıkardık.
Doğru.
Yani her taraftan a, bir artış söz konusu.
Evet.
Müşterimize en doğruyu, en doğruyu bulana kadar, müşterimizin isteklerinin doğrultusunda en doğruyu bulana kadar devam ediyoruz.
Süper. Ee, genel olarak müşteri potansiyeliniz hangi kesime hitap ediyor?
Şöyle söyleyeyim, her kesime hitap ediyoruz.
Hı hı.
Her kesime hitap ediyoruz. Bugün fabrikatöründen, e, ofis, ofis çalışanlarından, evlerden, camilerden, eczacılarımızdan, yani vakitli olan, yeri olan ve bu spora gönül vermiş olanların, bu spora gönül vermiş olanların herkese hitap ediyoruz.
Ve bu sporu seven. Evet. Ya tabii şimdi günümüz ofislerinde de baktığımızda hani, e, görüntü olarak da çok hoş duruyor. Çok elit duruyor. Aslında sırf bu yüzden tercih edenler bile var.
Ya şöyle söyleyeyim, e, Türkiye'nin sayılı e, şeylerinden, sayılı iş adamlarından sadece e, evlerinde dekor amaçlı alanları bile var.
Doğru.
Sadece dekor amaçlı kurduğumuz masalarımız var.
Evet, bunlar da bunları da röportajda, e, isim veremiyoruz ama röportaj öncesinde bana da söylediniz.
Görsellerini paylaştık. Evet, evet.
Gerçekten çok saygıdeğer iş adamları. E, sizler bunlarla ortak çalışmalar sürdürmüşsünüz. E, kaliteniz de zaten Serhat Bilardo olarak buradan belli oluyor. E, tabii ki burada Tekirdağ halkına da, e, seçenek oluşturma amaçlı burada sa-, hani salon işletmeciliği olarak da hizmet veriyorsunuz. E, bu sektörde yıllardır hizmet veriyorsunuz aslında. E, salon işletmeciliği ile alakalı, e, pandemide ne gibi önlemler alıyorsunuz, ne gibi sıkıntılar çektiniz, biraz bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi pandemide Şöyleydik. Tabii herkes gibi biz de kapalıydık.
Evet.
Herkes gibi biz de kapalı kaldık. Açılış sonrasında e, temizliğimize daha çok dikkat ettik.
Hı hı.
Bugün el dezenfektanları olsun, kolonyalarımız olsun, masalarımızın temizliği olsun, ıstakalarımızın temizliği olsun. Bunlara e, azami derecede özen gösteriyoruz. Her oyundan sonra ıstakalarımızı silinmesi, masalarımızın silinmesine bunlara azami derecede özen gösteriyoruz.
Hı hı. Evet, çok önemli.
Maskesiz içeri e, e, müşterimizi almıyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü herkesin sağlığı bizim de sağlığımız.
Tabii ki.
Onlara da dikkat ediyoruz.
En önemlisi de bu aslında.
Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir Akif Bey?
Çalışma saatlerimiz e, genel olarak sabah altıda başlıyoruz.
Hı hı.
Sabah altı ile gece on iki arasında çalışıyoruz.
Hı hı. Yani buranın tabii ki bir arka planı da var. Başarı tek başına olmuyor.
Tabii ki başarı tek başına olan bir şey değil.
Ee, imalatınızda, montaj ekibinizde tüm Türkiye'ye giden bir ekibiniz var aslında hizmet veren.
Evet.
Ee, bizler bunları sormak istiyoruz. Ee, bir ekipte kaç kişilik bir ekipsiniz?
Bir ekip, e, şöyle söyleyeyim, dört kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
dört kişilik bir ekibiz. E, yani iki ekip olarak ayrılıyoruz.
Süper.
İki kişi bir ekip oluyor bizde.
Hı hı. Hı hı.
İki kişi bir ekip oluyor. İmalat kısmında altı kişi çalışıyor.
Hı hı.
İmalat kısmında altı kişi çalışıyor.
Süper.
Yani toplamda tabii ki.
Talep doğrultusunda sizler, e, görev alarak o şekilde tüm Türkiye'ye hizmet sağlıyorsunuz.
Artı ya buraya dışarıdan dışarıdan e, eleman takviyesi alıyoruz.
Destek alıyorsunuz.
Alıyoruz, destek alıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bilardo masası ağır bir masa olduğu için dışarıdan e, hamale ekibimiz ayrı.
Doğru.
Ücretli tutuyoruz.
Hı hı.
Hamale işini dışarıdan yaptırıyoruz.
Çünkü çok ağır, bunlar çok ağır masalar.
Çok ağır. Yani bir masa bir ton yüz kilo geliyor.
Evet, evet.
bir ton yüz kilo geliyor ve tek başına bunu
Size aslında herhangi bir telefon geldi. O yüzden hani soruyorsunuz kaçıncı kata gelinecek, e, nereye olacak gibi.
evet, yani detay ilk ilk sorduğumuz e, müşterimize ilk sorduğumuz bu. Nereye istiyorsunuz efendim?
Önemli şey. Doğru.
Kaçıncı kat, giriş kat, bodrum kat?
Evet.
Çünkü ağırlıktan ziyade masanın e, üç top masalarımızda özellikle çelik kasa dediğimiz e, aksam çok geniş bir alan kapsıyor.
Hı hı.
Bazı merdivenlerden dönmüyor.
Doğru.
Çoğu yerde kesmek zorunda kalıyoruz. Kesip de zarar vermek istemiyoruz. Müşterimize diyoruz ya, en uygunu, en güzeli, istediği doğrultuda onu sunmayı sağlıyoruz.
Hı hı. Süper. Peki lokasyon olarak Tekirdağ'ın tam olarak neredesiniz?
Tam olarak e, Tekirdağ e, Ergene'deyiz. Ergene'deyiz. Deri Organize Sanayi Bölgesi'nin hemen yanında atölyemiz mevcut.
Süper.
E, iki yüz metre buraya da iki yüz metre mesafede kendi salonumuz var.
Hı hı. Nerelere hizmet etmektesiniz diye bir soru var. E, bu da tabii ki de sadece Tekirdağ'a değil, e, Türkiye'nin birçok yerinde sizler hizmet Tüm Türkiye talep doğrultusunda.
Tüm Türkiye, tüm Türkiye'ye, evet, tüm Türkiye'ye talep doğrultusunda bugün Kars'taki arkadaşımıza da hizmetimizi veriyoruz.
Hı hı.
Edirne'ye de veriyoruz, Çanakkale'ye de veriyoruz, Diyarbakır'a da veriyoruz.
Süper. Edirne'den Kars'a Serhat Bilardo hizmet sağlamakta.
Evet.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
İletişimimiz e, serhat bilardo nokta com, e, Instagram'ımız Serhat Bilardo'dur.
Hı hı. Hı hı. Telefon numaranız?
Telefon numaramız beş yüz altı üç yüz otuz altı seksen bir seksen bir. Şahsi telefonum beş yüz otuz iki altı yüz dokuz seksen sekiz sıfır sekiz.
Hı hı.
İş telefonumuz.
Süper.
iki yüz seksen iki altı yüz seksen altı elli yedi yirmi bir de imalatımızın numarasıdır.
Sizlere ulaşabilirler bu şekilde.
Evet.
E, tabii son olarak buradan sizi tercih eden, bu zamana kadar destek olan Tekirdağ halkına söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Bizi tercih etmelerine için, tercih ettikleri için hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle bir şey, biz işimizin sürekli arkasındayız.
Hı hı.
Adresimiz sabit.
Evet.
Adresimiz sabit. Bugün en ufak sıkıntı çıktığında saat fark etmeksizin, saat fark etmeksizin, yani ticari olarak çalışan müşterilerimiz daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
Yani onların kaybı bizim de kaybımız oluyor.
Doğru. Doğru.
Yani en kısa zamanda, en kısa zamanda ekibimizi veya kendimiz bizzat gideriz. Yani sıkıntı, sorun neyse bunları e, çözmek zorundayız. Çünkü karşı tarafta ticari bir işletme olabiliyor.
Tabii ki.
Veya tabii ki aksamayacak, o adamın işi yürüyecek.
Aksamaması lazım.
E, diğer tarafta, diğer tarafta profesyoneller için de yani sonuçta bilardo öyle bir şey ki en ufak sıkıntıyı kendinize dert ediyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Dert ediyorsunuz. Biz bu dertleri ortadan kaldırıyoruz.
Süper. Buradan da e, Tekirdağ halkına seslenmiş olalım aslında.
Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere Akif Bey.
Sağ olun.
E, sizler e, hem Türkiye halkına hem Tekirdağ halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.